Esrarengiz Kasaba, Stanford portalın içinde ne gördü, final, karışıklık.
Adamları düzensiz bir haldeyken, bile doğrudan saldırmak için muhtemelen tek şansım olacaktı. Cypher, bir kez olsun momentumun kendi tarafında olmadığını hissetti ve bu yüzden Confusion dörtgeni adı verilen bir yere çekildi. Bill'in güçlerinin yeniden toplanmasına sadece birkaç dakikam vardı ve bu kalesinin gerçek dışı mimarisini çözmem saatlerimi alıyor. Sonra kabus diyarında fizik kurallarına uymanıza gerek olmadığını fark ettim ve ona doğru atıldım. Uzun yıllar boyunca çalıştığım ve mücadele ettiğim an sonunda gelmişti. Bir Cypher'ı yanımda getirmiştim. Hedef tahtası. Ama tam o anda, portal yeniden aktif hale gelince tüm kabus diyarı sarsıldı. Nedenini sorgulamak veya şansıma lanet okumak için zaman yoktu. Bir gülmekten aciz kalmıştı, ancak onun yandaş canavarlarının geri kalanını portala kadar geçmem gerekiyordu, yoksa evim Bill'in güçleri tarafından işgal edilecekti. Quadrangle'ın uzunluğu boyunca koştum ve kenara yaklaştığımda havaya sıçradım ve aynı anda arkama bir sarsıntı bombası fırlattım. Patlamanın gücü beni Bill'in şeytani çetesinin yanından ve portaldan fırlattı. İki boyut arasındaki geçit arkamda çöktü, otuz yıldır görmediğim bir kardeşimle yüzleşmek için gençliğimin dünyasına geri döndüm. Hayal kırıklığım bir kez daha tarif edilemezdi, kardeşimin eylemleri şimdiye kadar çalıştığım her şeyi sabote etmişti. Bill'i yenme kararlılığım hiç bu kadar güçlü